Arkadaşlar merhaba. 31 Temmuz 2022 Pazar akşamı Saratoga'dayız. Saratoga'da bu haftanın son seri akşam koşuları var. 9 koşulu program var arkadaşlar. Arkadaşlar bu tanıtım yayınımız bizim. Normalde full videomuz bir başka videoda premium üyelere özel yayında. Sadece biliyorsunuz bunu jest olarak birinci koşuyu veriyoruz ve bunu hatırlatıyoruz size. Bu konuyla ilgili varsa tabii ki sıkıntısı olan arkadaşlar seyretmek zorunda değil. Tamamıyla tanıtım olarak yapıyoruz bunu. Bu Amerika koşuları bizim için çok önemli. Çünkü neden? Elimize gelen bilgilerle ve donelerle, datalarla rahatlıkla bir ilerleme kaydedebiliyoruz ve en doğru tahminleri yapabiliyoruz. Şu ana kadar ben zannetmiyorum premium üye olup da Amerika yarışlarını kazanmayan bir üyemizin olduğunu zannetmiyorum arkadaşlar. Şu ana kadar www.marksportahmin.com'dan da kazandırdığımız, şimdi bizim kazandırdığımız, yani bizim kazandığımız, verdiğimiz şablon ayrı, bir de premium üyelerimiz bizim 5'te kaldığımız ya da 4'te kaldığımız akşamlarda onların tutanlar da var. Bir de o da var. Evet, burada birinci koşuyu vereceğiz şimdi bu 9 koşulu programda. Birinci altının ilk ayağı Maiden dişi 3 yukarı İngilizler 1400 metreye çıkacaklar. Evet, burada 2 numaralı Truancy John Velazquez'le 80 handikap puanıyla zaten bu grubun bir tık böyle üstünde arkadaşlar. Muhtemelen %40'ın üzerinde bir AGF çıkacaktır diye düşünüyoruz. John Velazquez böyle safkanları affetmiyor. Bir şekilde getirmeyi biliyor. Bir numaralı Valiz, Joel Rosario, Joel, Sinsi Joel. Bundan sonra Joel Rosario'nun ismi Sinsi arkadaşlar. Onu da söyleyeyim size. Ve 7 numaralı Royal Currency Luis Saez'le burada sıkıntı çıkartabilecek safkan. Yani düştüğü takdirde bu artık 2. O şekilde ve sürprizde 3 numaralı Eve Claire yapar Manuel Franco ile burada. Dikkat etmek lazım. Arkadaşlar 2 çok ön planda. 1, 7 ve 3 numaralı safkanlarda geniş olarak yazmak isteyenler burayı 4 at geçmek yeterli olarak görüyoruz biz. Evet, bugün 2 tane bankomuz, 2 tane de alternatif bankomuz var. Güzel bir yarış günü gerçekten. Cazip safkanlar var arkadaşlar. Hayırlı olsun diyelim. Herkese bol şans diliyoruz. Tabii ki videomuzun geri kalan kısmı için diğer bir videomuz var arkadaşlar. Premium üyelere yönelik Katıl butonundan premium üyelik alabiliyorsunuz bu şekilde. Ve bir ay boyunca, tam 30 gün boyunca bu premium üyelere ait olan videolarımızı, bir de aynı zamanda pazartesi günü Bursa, salı günü Ankara giriyor radara. Yine premium üyelere ait. Çarşamba, Perşembe, Cuma, Cumartesi ve Pazar İzmir ve İstanbul yarışları sadece premium üyelere ait olarak yer alıyor arkadaşlar. Hemen bizi bulan, ilk kez gören arkadaşlar da bildirelim. Bizim daha yeni değil arkadaşlar. Üçüncü senemiz bu sene. Pandemi zamanında Türk yarışlarının iptal edilmesiyle yabancı yarışlar vardı. Yabancı yarışlar için biz Almanya'dayız biliyorsunuz. Almanya'dan yayın yapıyoruz. Otomatik olarak bize devamlı sorulduğu için yabancı yarışlar olarak Mark yurt dışı at yarışı tahmini olarak açtık. Tamamıyla tesadüf eseri olarak. Hadi geliştirdik kendimizi şu anda yani yayın açısından. Türkiye ile ilgili bir ekibimiz var. Orada WhatsApp üzerinden, ekip dediğimiz yani yan yana durmuyoruz onlarla. WhatsApp üzerinden bağlantıdayız. Yurt dışında da Amerika'da zaten bilgileri geliyor, satın alıyoruz. Diğer ülkelerle ilgili de ilgili arkadaşlarımız var. Onlara da danışıyoruz. Bazen web sitelerindeki derecelerle kendimiz analizlerini yapıyoruz arkadaşlar. Bu şekilde 3 yıldır devam ediyoruz. Sizleri de bekleriz premium üye olmaya özellikle. Evet, videomuzun geri kalan kısmını içeren koşulara ait tahminlerimizi premium üyelere ait hazırladığımız diğer videomuzda izleyebilirsiniz arkadaşlar. Güzel bir pazar akşamı sizinle olsun ve yeni bir ay bitiyor, yeni bir ay başlıyor. Bu ay bitiyor arkadaşlar. Ağustos ayının da herkes için bol bereketli olmasını diliyoruz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın arkadaşlar.